Arkadaşlar herkese merhaba. Sizi tekrar kanalda gördüğüme sevindim. Bugün, bugün her zaman olduğu gibi yeni bir video ile karşınızdayız. Pocket Options, Pocket Pocket options, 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 Pocket options, options, options aracılık platformunda işlem yapıyoruz. Kayıt <laughs> linki sabitlenmiş yorumdadır. Bugün bazı göstergelerle çalışacağız. İlk gösterge Vortec, ikinci gösterge ise RSEA'dır. Dikkatlice bakın, tüm göstergeler ekranın alt kısmında bulunur. Dolayısıyla ihtiyacımız olan sinyalleri Sekundan bu göstergeler atın, üzerinde bulmamız sekundan. bizim için Sмотрите, çok uygun olacaktır. Öyleyse modem, başlayalım. Ayrıca son kullanma süremiz 1 dakika Dezim 10 saniye. saniye, süremiz ise, ise 15 saniyedir. Dikkatlice bakın. Her şeyden önce muhtemelen en sevdiğim göstergenin ne olduğuna bakalım. Buna vortex denir. Burada bakıyoruz eğer bir kesişimimiz varsa ve grafikte kırmızı olan yeşilin üzerindeyse bu aşağı doğru bir hareket hareketimiz olduğu anlamına gelir yani burada bunu net bir şekilde görüyoruz. Her şey göstergedeki hareketi aynen takip ediyor ve ayrıca tüm bunlarla birlikte RSI göstergesinden sinyal almanızı sağlamalıyız. Bu şu anlama gelir. Grafikte aşağı doğru bir hareket varsa bu RSA göstergesinde 70 işaretine dokunmamız gerektiği tak, ve bir geri dönüşün gerçekleşeceği şey, anlamına gelir. Buna göre, Buna göre burada çok güçlü bir sinyali kaçırdık. Dolayısıyla prensibi anladığınızı düşünüyorum. Şimdi bir sonraki döviz çiftine, çiftine geçelim, bir geçelim ve bir işlem açalım. Yani bu döviz çiftiyle çalışacağız. Burada pozisyonumuz terfiye yönelik olacak. Artık VSL göstergesinde 30'dan bir geri dönüş olduğunu ve VORTEX göstergesinde de bir geçiş olduğunu görüyoruz. Итак, друзья, Yeşilimiz kırmızının kırmızı kırmızı üstünde. Artma sinyali. Bir anlaşma yaptık ve sonucu güvenle bekliyoruz. <laughs> arkadaşlar ilk anlaşmamız sona <laughs> erdi. Mükemmel sonuç. Bir sonraki döviz çiftine geçiyoruz. Yani arkadaşlar bu varlık üzerinde bir sonraki işlemi açıyoruz. Vortex göstergesinde bir geçiş yaşadık. Yeşil kırmızının üstündedir. Bu nedenle bir işlem açmak için en uygun pozisyonun burası olacağını düşünüyorum. Ayrıca bakın, yerel minimumları güncelliyoruz her düşük bir öncekinden daha yüksektir. Grafikte trend yukarı yönlü. Ve burada tam olarak fiyat dönüşünün en düşük seviyesinde Итак, bir arkadaşlar, pozisyon arkadaşlar, açtık. Arkadaşlar, bu nedenle sonucu güvenle bekliyoruz. Bunun net bir artı olduğunu düşünüyorum. Yani arkadaşlar dediğim gibi burada bir artı elde edeceğiz, karalıyoruz, 706 dolar. Şimdi bir sonraki anlaşmayı yapıyoruz. Peki bir sonraki döviz çiftine geçelim. O halde bu varlıkla çalışalım. Döviz çifti euro, Rus rublesi. Buradaki pozisyonumuz olumsuz yönde. Burada çok keskin bir dürtüyle karşı, karşı karşıyayız. Maalesef en üst noktada maksimumda açmaya zamanım olmadı. Aşağı doğru, doğru hareket sırasında açmak zorunda kaldım. Ancak burada Vortek göstergesinde bir geçişimiz var. Kırmızı yeşilin üstündedir. Ve RSI göstergesinde 70 ten bir geri dönüş gördük. Bu nedenle biz sadece trendin e tam, devamı, devamı için açıldık Peki sonuca bakalım. Arkadaşlar bir, bir sonraki anlaşmamız sona erdi. Bilançomuzda 3.464 dolar var. Bu mükemmel var. bir sonuçtur. Yani arkadaşlar, bir sonraki işlemi bu varlık bu üzerinde var, açacağız. Çok çok niedawno, bu noktada yükseliş üzerini, pozisyonuna sahip biraz olacağız. Biraz analiz edelim. Burada yakın zamanda seviyeye yaklaşırken fiyatın tersine dönmesinin ardından bir geri dönüş hareketi başlattık. Vortex göstergesine bakıyoruz. Burada bir de yeşilin kırmızının Daha üzerinde bir olduğu bir kavşağımız var. var. RSI göstergesinde fiyatın 30'dan döndüğünü ve kademeli olarak yükseldiğini görüyoruz. Dahası, fiyatımız bir süre 50 işaretinde durdu. Yani bu çizgiye nasıl yakın bir şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Ancak bundan sonra bir geri tepme yaşadık. Şimdi fiyatımız 70 işaretine dokundu. Ancak hareketin çoğu zaten yaptık ve tam anlamıyla direnç bölgesine dokunuyoruz. Yani grafikte bir düzeltme gözlemleyebiliriz. Ancak bunun bizi hiçbir şekilde engellemeyeceğini, işlemin olumlu sonuçlanacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar anlaşmamız beklediğimiz gibi net karla sonuçlandı. Bu notta ticareti sonlandıracağız. Umarım videoyu ve stratejiyi...